Gebeliğin 32. haftası. Baş aşağı yerleşir. Bebeğiniz artık 30 haftalık ve yaklaşık bir kış kabağı büyüklüğünde. 45 cm uzunluğunda ve 1,6 gram ağırlığındadır. Bu hafta çoğu bebek baş aşağı pozisyondadır. İdeal olarak tekrar dönebilmelerine rağmen bu pozisyonda kalmaları gerekir. Sıvı miktarı neredeyse 1 litreye ulaşır. Önümüzdeki birkaç hafta sıvı miktarını azaltacaktır. Doğumda tüm organların kusursuz bir şekilde çalışabilmesi için genel bir prova yapılır. Bel bölgesinden ayağa doğru yayılan ağrılar mevcuttur. Hamilelik sırasında kabızlık ve zayıf kan dolaşımından kaynaklanan hemoroidleriniz de olabilir. Kan hacmi hamile kalmadan önce sahip olduğunuza kıyasla %40 veya 50 oranında artacaktır. Tıbbi kontroller 2 katına çıkarıldı. Doktor enfeksiyon veya erken doğum belirtilerini araştırmak için ayda 2 kez gelmenizi isteyebilir. Bir doğum simülasyonu gerçekleştirebilirsiniz. Bu sizi gerçek doğum anına hazırlar. Örneğin hastaneye ulaşmak için mümkün olan tüm yolları öğrenebilirsiniz ve binanın doğum ve doğum sonrası odalarını ziyaret edebilirsiniz. Doğum öncesi kurs derslerine katılın ve partnerinizi de getirin. Böylece ikiniz de zamanı geldiğinde hazırlıklı olursunuz. Gebeliğin 33. haftasını anlattığımız gelecek videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.